Merhaba arkadaşlar, Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü revani tatlısı yapacağız. Şerbetli bir tatlı. Ee, yoğurtlu yemeyen arkadaşlarımız yorumlarda belirtmişler. Sütlü revani yapar mısın, tarifini verir misiniz diye. Ben de tabii ki dedim. Şöyle çok da mutlu oldum isteklerde bulundukları için. Hemen şöyle güzel bir sütlü revani yaptım. Yoğurt hiç yok içinde arkadaşlar. Şöyle harika böyle çatır çatır çatladı her yeri. O kadar güzel kabardı, şişti ki keserken bile kenarı olduğu halde ne kadar kabarık görüyorsunuz yakından. Şimdi bu güzel tarife arkadaşlar hemen geçelim, hiç beklemeyelim. Buyurun tarife. Evet, tarifimize geçtik. üç su bardağı şekerimiz var. Burada üç su bardağı suyumuz var. Şerbetimizi hemen hazırlıyoruz. Revanimiz için. Söylediğim gibi bugün revanimiz e, sütle yapacağız arkadaşlar. Yoğurt tadını sevmeyen arkadaşlarımız için bugünkü revanimiz sütlü olacak. Sade sütle yapılan bir revani olacak. E, ilk önce şerbetimizi yapmakla başlıyoruz tabii ki. üç su bardağı şeker, üç su bardağı suyumuzu aldıktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımıza götürdükten sonra kaynayınca on dakika kaynaması yeterli. dört beş damla limon sıkıp iki üç dakikada öyle kaynatıp altını kapatacağız. Hemen soğuk bir alana alacağız ki e, soğumuş olması gerekiyor. Revanimiz de ılık olmuş olması gerekiyor birleştirmek için. Hemen ocağa götürelim. Şerbetimizi ocağa koyduktan sonra hemen şöyle iki tane yumurtamız var. Sütlü revanimiz için bir bardak normal iki yüz milimlik su bardaklarımız. Şöyle güzelce çırpalım. Şekerimizi ilave edelim. Çırptıktan sonra şöyle sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir su bardağı. İrmiğimizi ekleyelim.
Bir su bardağı da unumuzu ekleyelim. Bu arada bütün malzemeler oda ısısında olması gerekiyor. Bir buçuk kabartma tozumuz var. Şu yarım olandı. Burada bütün olan. Bir tane vanilyamız. İsterseniz iki tane koyabilirsiniz. Vanilya kokusunu seviyorsanız çok da lezzetli oluyor. Şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle yarım bardak un daha ekleyeceğim. Benim yumurtalar iki tane büyük boydu. Ee, ondan ötürü iki tane ekledim. Eğer yumurtanız küçükse üç tane ekleyin. Çok güzel oluyor bu tarifimizde. Biliyorsunuz kanalımızda revani tarifimiz çok fazla. İki tane yani bu üçüncü olacak. İstediğinizi yoğurtlu, yoğurtsuz, sütlü, kakaolu, çikolatalı, cevizli hangisini isterseniz tarifimiz mevcut. Böyle güzelce çırptıktan sonra şöyle bakalım kıvamına. Yarım bardak da irmik koyalım. Bir buçuk bir buçuk olmuş oldu. Bu kadar çırpılmış olması yeterli. Bakın kıvamı bu şekilde. Harika, şerbetini çeken güzel bir revanimiz olacak inşallah. Hemen kabına, borcamına koyuyorum. Borcamımızı arkadaşlar her zaman olduğu gibi tereyağıyla yağladım. Biraz da un serpiştirdim. Fazla ununu geri döktüm. Bu şekilde yapıyorum ben. Çok da güzel oluyor. Şöyle hepsini alalım.
Isınmış olan yüz seksen derece fırınımıza hemen gönderiyoruz revanimizi. Pişip gelsin artık. Kekimiz pişti, çıktı. Şöyle ılımasını bekledim. Ee, şerbetimizi dökmek için bayağı bir ılıdı. Şimdi şerbetimiz de soğudu. Şöyle kıvamını göstereyim. Böyle. Şimdi güzelce üzerlerine dökelim. iki saat beklemesi gerekiyor revaninin güzel çekebilmesi için. Şöyle kestikten sonra diğer e, kalanını da dökeceğim üzerine. Şöyle kalanını da hepsini içine dökelim. Hemen ağzını kapatalım. iki saat bu şekilde kalacak arkadaşlar. Revanimiz şerbetini tamamen çekti. Tam iki saat oldu. Şöyle bekledim. Bakın hiç yok. Hiçbir yerinde şerbet kalmadı arkadaşlar. Ve şu şekilde de kabardı. Harika bir e, sade revanimiz oldu. Şimdi hemen şöyle yapmak istiyorum. Böyle her yerine Hindistan cevizi serpiştirmek istiyorum. Dilimlerde zaten tabağa sunumu alacağım şimdi. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Harika oldu. Revanimizin şerbeti çok güzel bir şekilde çekti. Hemen şöyle bir dilim aldım. Sunumda size göstermek için. Harika çatladı. Her yeri kabardı. Bakın şöyle her şekilde görünüyor. Çatladı. Keserken bile kenarı olmasına rağmen harika bir şekilde şişti. Kabardı arkadaşlar.
Tarifimi birebir uygularsanız sizinki de bu şekilde güzel bir revani tarifiniz olur. Ee, dediğim gibi revani tariflerim var kanalımda. Bu da özel istekti. Sütlü yaptım arkadaşlar. Yoğurt yemeyen bir arkadaşımız için. Ee, bugünkü tarifimiz de bitti. Buraya kadar izlediyseniz yeni gelen arkadaşlarımız abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, zilin tüm kısmını açarsanız bütün tariflerim sayfanıza gelir. İstediğinizi yaparsınız. Bize de güzel güzel yorumlar yaparsınız artık bana da. Ee, bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.